Ne varmış orada Alaz?
Anne nerede o?
Nerede? Neymiş?
Anne gel gidelim.
Gidelim mi anneciğim şurada? Biz nereye koyuyorduk? Evet anneciğim, burada da var aynısı.
Ayşe'nin garajı.
Hayır, Ayti'nin garajı karşıda aşkım, hatırlamıyor musun?
Aşk beklemez, ertelenmez,
Nerede garaj?
Bilmiyorum herhalde. Başkasının garajı.
dar vakitlerde ölür, büyümez.
Orada bisikletler var aşkım.
Alışmak yok, karışmak yok, kavga edersek darılmak yok.
Orada bisikletler var. Hayır, orada bak kapalı. Nein. Burada evet.
Kendini al gel, gömleğini, kazaklarını, kitaplarını al gel.
Ne koyuyorduk oraya Alaz? Hatırlıyor musun? Açılmaz aşkım, bak buradan kilitlemiş Ayti burayı bak.
Gel bu defa gel evime, gel aşka gel.
Bak kilitlemiş. Kocaman kilitlemiş gitmiş.
Misafir ol gel bana, börekler açarım sana.
Evet.
Param pulum yok ama kalbim vuruktur sana.
Hayır açmıyor anneciğim, bizim değil orası. Hadi. Ayti gelince gideriz ama, tamam mı?
Misafir ol gel bana, börekler açarım sana.
Sen çok mu seviyorsun Ayti'yi?
Ya Ayşe'nin garajı.
Param pulum yok ama kalbim vuruktur sana.
Evet. Gir çünkü Ayti.
Aşk beklemez.
Güzel anneciğim, hadi gel gidelim. Gel gel bakalım şuraya bir bakalım burada ne varmış, gel. Bak ben burada çamaşır seriyordum. Sen de hep burada etrafımda oynuyordun anneciğim. Baby Alaz.
Nerede?
Ne nerede?
Nerede o?
Kim nerede?
Şey, çamaşır. Ha, burada.
Evet.
Burada.
Evet aşkım.
Burada.
Evet. Hadi gidelim.
Ama ben buna girmek istiyorum.
Orada bir şey yok aşkım, hadi.
Bakmak istiyorum ama.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi güneş bekliyormuş.
Ayşe gelince burasını açtıralım.
Tamam, okey. Ayti gelince Ayti'ye söyleyelim.
Burasını açtıralım.
Tamam aşkım.
Anne motor ıslanacak burada.
<laughs> Evet anneciğim.
Buraya park etsin. Park etsin ya.
Değil mi anneciğim? Dışarıya park etmiş, ıslanacak o motorlar.
Gideyim mi?
Hadi bir bebişim. Hayır, yasak onlar anneciğim, olmaz. Gel. Hadi gidelim. Yürü bakalım, koş.
Plakasını da
Hadi koş arabaya. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Çat.